Ellerimizde bir şeyler. Arkadaşlar buraya daha evvel geldiğimizde
Açıklamayı buradan mı alalım Sayın Genel Başkanım?
yani burayla
Bunlar kontrol inspektörden geçecekler, kontrolden geçecekler, etiket verecekler. Tane kodu basılacak üzerinde. Paketleri
Ön taraf mı bu?
Şu noktada tarihini aç.
Ne abi?
Buradan çıkanlar tabii belli.
Burada adetleri buradan belli.
Buradan çıkanlar arka konveyörden alt tarafı diğer makineye götürüyor. Bu da 24 kilo.
Arkadaşlar geçen sefer geldiğimde burada demonte vaziyetteki makinenin başında iki tane şişeyle size poz vermiştim. Diğeri nerede? Şimdi tabii günler geçti. Çalıştık, çabaladık. Bu tesisi üretir vaziyete getirdik. Şimdi buraya geldim ve bu üretilmiş olan piyasaya arz edilen şişeyi içebiliyoruz. Şöyle. Oo.
Abi terlemişsin ya.
Geldik abi. Abi devam. Devam et.
Abi şunu söylüyorum.
Ha, abi nasıl?
Geçen Evet hocam. Beraber bir poz verelim.
Abi girme araya. Herhalde dünyanın en güzel, dünyanın en güzel maden suyunu içiyorlar.
En güzel maden.
Dünyanın.
Her zaman en güzel. Değerli basın mensupları, değerli Kızılaycı arkadaşlarım, Türk Kızılayı Mineralli Su İşletmesi'nin çalışanları, hepinize tekrar selamun aleyküm. Bu gelişimin bende önemli bir etkisi var. Çünkü geçen sefer gelişimde burada demonte vaziyette bulunan ve henüz daha çalışmayan bir fabrikanın makinelerinin önünde böyle iki tane şişeyi alarak bizim burada üretim yapacağımızı ve bu üretimin Türkiye piyasasına hakim olacağını ve dışarıya da ihraç edeceğimizi anlatmıştım. Ve Allah'a çok şükür Allah bugünleri gösterdi. Ve bugün geldiğimiz noktada fabrikamız üretimine devam ediyor. İhracata devam ediyor. Türkiye piyasasına mal vermeye devam ediyor. Şunu şimdi söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Mineralli su işletmemiz Erzincan fabrikası ne kadar üretirse o kadar satma kapasitesine sahiptir. Ne kadar üretirsek hiçbir problemimiz yoktur.
Pazarda problem yok.
Çünkü Türk Kızılayı markası maden suyunda çok önemli bir markadır. Çok güvenilir bir markadır. Bir de şunu da açıkça ilan ediyorum. Şu anda elimde görmüş olduğunuz şişedeki maden suyu dünyanın en lezzetli maden suyudur. Dolayısıyla böyle bir şikayetimiz, böyle bir eksiğimiz yoktur. Ve bunun bir diğer lezzeti de değerli arkadaşlar, bu şişelerin satılmasından elde edecek olan gelirin hepsinin Allah rızası için fakirin, fukaranın, yoksulun, Gazze'linin, Arakanlı'nın, Suriyeli'nin, Türkiye'de muhtaç olan herkesin ihtiyaçlarına cevap verecek olmasıdır. Ne diyoruz biz? Bir şeyimiz var. İyilik için, Kızılay için.
İyilik yapmak isteyen Kızılay içecek.
Kızılay için güzel bir slogan.
Kızılay içecek. İyilik için Kızılay için. Onun için logomuzu da Kızılay olarak revize etmiştik. Kızılay için diyoruz ve herkesi Türk Kızılay'ı maden suyu içmeye davet ediyoruz. Özellikle de Erzincan maden suyu çok lezzetli bir su, çok tatlı bir su. Bunu sadece ben bir Erzincanlı ve bir Kızılaycı olarak söylemiyorum. Bütün dünyadaki bu konunun eksperleri bunu hepsi herkes teslim ediyor ve bunun böyle olduğunu söylüyorlar. O bakımdan tabii iki taraflı bir mutluluk yaşıyorum bugün. Birincisi Kızılaycı olmamdan dolayı Kızılay Genel Başkanı olarak Kızılay'a böyle gelir getirici bir fabrikayı kazandırdığım için, kazandırdığımız için bir mutluluk duyuyoruz. İkincisi de Erzincanlı olarak Erzincan'a böyle bir fabrikayı kazandırmanın mutluluğunu taşıyorum. Kendi memleketime, çok sevdiğim, doğduğum bu topraklara az da olsa bir faydam dokundu diye çok mutluyum. Bunu da, mutluluğu da siz basın mensuplarımızla ve buradaki kardeşlerimle paylaşmaktan çok büyük gurur duymaktayım. Ama şunu gayet iyi bilin ki Erzincan Mineralli Su İşletmesi dünyanın önemli mineralli su işletmelerinden biri olarak çok yakın zamanda dünya piyasasında yerini alacaktır. Çeşitli versiyonlar deneyeceğiz. Bunların aromalıları olacak. Hatta İstanbullu bir arkadaşım bana niçin Cimin üzümünden de mineralli su yapmıyorsunuz diye soru sordu. Şimdi ben de buradaki arkadaşlarımla görüşeceğim ve inşallah bizim Erzincan'ımızın milli meyvelerinden olan cimin üzümünden de belki bir mineralli su üretmeyi, nasıl ki mandalinalı, nasıl ki elmalı, nasıl ki başka türlü aromalarla şey yapıyoruz, cimin üzümünden de böyle bir şey yapabileceğimizi ümit ediyorum. Ayrıca bir de çok değerli bir büyüğümüzün burayının alınmasında ve yapılmasında çok büyük emeği olan bir büyüğümüzün, daha doğrusu eski Ulaştırma Bakanımız Binali Yıldırım'ın da bir şeyi vardı. Ya başkan dedi, bu Erzincan şeyi yazısı biraz küçük kaçmamış mıydı?
Küçük kaçmamış mı dedi. Evet, ben de dikkatimi çekti.
<laughs>
Biraz küçük olmuş onu.
Ben de şunu dedim. Sayın Bakanım dedim ki onu da şunu teslim edeyim. Sayın Bakanımızın buranın Kızılay'a tahsisiyle, bu madenin Kızılay'a tahsisiyle alakalı çok ciddi teşvikleri ve çok ciddi talimatları olmuştur. Ayrıca bir şey daha o noktaya geçmeden söyleyeyim.
Bu konuda bizim arkamızda duran siyasi iradeye de teşekkür ediyorum. Bu siyasi iradeden de bahsettiğim Erzincan Milletvekilimiz ve çok değerli arkadaşım Sayın Sabahattin Karakelle Bey'e de bu minnetlerimizi, şükranlarımızı bu vesileyle sunmak istiyorum. Biz burada meydana çıktık ve bu şeyi yaptıysak siyasi irademizin bizim arkamızda durmasının ve bizi devamlı teşvik etmesinin, işte gördüğünüz gibi bizim burada olmamızdan birlikte beraberce bu toplantıyı yapmış olmamızdan da bunu zaten hepiniz görüyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum.
Her konuda olduğu gibi bu konuda da Kızılay'ın her konusunda olduğu gibi bu konuda da siyasi iradeyi arkamızda görmekten çok büyük memnuniyet duyuyoruz. Şimdi ben de dedim ki Sayın Bakanımıza oraya gelelim. Şöyle bir damla koysak bunun üzerine. Su damlası. Su damlası altındaki yazıyı büyük gösterir biliyorsunuz.
He.
Böyle bir damla koyarak bu yazıyı biraz daha büyütmenin bir yoluna bakalım. Bunu bir dizayn eden arkadaşlarla tartışalım. Siz ve Ferit Bey bu konuyla alakalı ilgilenin. Şey yapalım. Bu konuyla ilgili de Erzincan'ı biraz daha görünür hale getirelim. Erzincan'ın şanına yakışır bir şekilde getirelim. Evet arkadaşlar, maden suyu işletmemizle alakalı kapasite vesaire filan bunları zaten sık sık sizlerle anlaştık, konuştuk, dinlettik. Önemli bir tesis olduğunu, şu anda etrafıyla beraber bir müddet sonra, bir ay sonra daha değişik bir şekilde tanınmayacak hale geleceğini de hep beraber göreceğiz. Ben bugün gelip incelememin sebebi ne durumdayız, tıkanan bir yer var mı, nedir, ne değildir bir arkadaşlarımdan bilgi almaya ve gözümle de şu üretimi görmeye geldim. Ayrıca Türk Kızılay'ın diğer faaliyetleri devam etmekteyiz. Hepinizin bildiği gibi çok önemli iki tane meselemiz vardır bugün itibariyle. Bir tanesi Gazze'de Şedid İsrail'in katliamı neticesinde, katliamları neticesinde zulme uğrayan Gazze'li kardeşlerimizin pozisyonu ki orada bu katliamda şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Bir diğeri de Kuzey Irak'ta IŞİD'in adlı bir örgütün zulmü karşısında yerlerinden olan 100 bine yakın Kuzey Iraklı Türkmen'in içinde bulunduğu durum, dram ve Kızılay'ın bununla alakalı faaliyetleridir. Her iki konuda bütün gücümüzle çalışmaktayız. Gazze'de geçtiğimiz bunun evvelsi gün 20 ton ilacı ilk olarak savaşın devam etmesine rağmen sınırdan geçirerek savaş şartlarına rağmen 20 ton ilacı içeri soktuk. Size dramatik bir şey söyleyeyim. Bu 20 ton ilacın siparişini bize Vefa Hastanesi vermişti. Fakat biz ilacı içeri soktuğumuz zaman Vefa Hastanesi yerle bir olmuştu.
Hastane değil mi?
Hastane.
Böyle bir dramatik durum ama tabii ki orada sadece Vefa Hastanesi yok. 5000 yaralı var. Bunlardan 1000 tanesinde çok ağır olduğunu biliyoruz. Bunlara kullanılmak üzere bu ilaçları içeri soktuk. İlaç sevkiyatımız devam edecek. İçeri girecek savaşın her türlü şartına rağmen ilaç sevkiyatımız devam edecek. Ayrıca Mısır üzerinden, Mısır Refah kapısından da içeriye ilaç ve diğer malzemelerin sokulmasıyla alakalı çalışmalarımızda arkadaşlarımız devam ediyor. Genel müdürümüz orada konuşlandı, Kudüs'te bulunuyor. Genel müdürümüzle beraber genel müdür yardımcımız da oradaydı, geri geldi. Onunla beraber şu anda Kuzey Irak'la ilgili hazırlıklar yapıyoruz. Kuzey Irak'ta da bugün öğleden evvel Sayın Başbakan Yardımcımız basın toplantısında açıkladı. Bir kamp kurulması. Bu kampta Kızılay'ın 3 öğün yemek çıkartması, ekmek çıkartması gibi faaliyetler içerisinde bulunacağız. Devletimizin yanında her türlü konuda rol oynamaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Şunu da belirtmek isterim. Kuzey Irak'ta bulunan kardeşlerimizle alakalı bayram öncesi rakamları söylüyorum. 47 tırı Kuzey Irak'taki Telaferli kardeşlerimize yolladık. Her ilimizden bir tır rica ettik. İl il tırlar hazırlanıyor. Toplamda yaklaşık 176 tırı planlamaktayız orayla alakalı. Bunda da kamuoyundan tekrar yardım bekliyoruz. Hem Gazze için hem Telafer için. Türkiye'nin sorumluluğu coğrafyası itibariyle, pozisyonu itibariyle, hamiyetperverliği itibariyle, dini itibariyle, milli gelenekleri itibariyle her türlü Türkiye'nin eli mahkum bunlara. Bunlara yardım etmeye, bunlara yardım edeceğiz. Bunların bizden başka da elinden tutanı dünyada yok. Hem Gazze'lilerin hem Kuzey Iraklıların. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, Türk Kızılayı olarak, milletimizin merhamet eli olarak bu yardımları yapmaya, biz üzerimize düşen görevi ifa etmeye devam edeceğiz. Bizimle beraber çalışan devletimizin de organları var. Tabii AFAD'ı var, TİKA'sı var. Ama biz bir sivil toplum örgütüyüz ve bu sivil toplum olarak halkımızın gücünü oralara aktarmayı misyon olarak kabul ediyoruz ve bunun için de elimizden geleni yapıyoruz. Bu arada Türkiye'nin içerisinde, diğer yerlerde, Bosna Hersek'te de operasyonlarımız devam ediyor. Bosna Hersek'e de yaklaşık 50 kadar tır yolladık. Bu tırlar sel biliyorsunuz olmuştu. Ondan evvel vücuda gelen Soma felaketiyle alakalı da çalışmalar yapmıştık. Türk Kızılay olarak Türk milletinin kara günlerinde her zaman yanında olan kara gün dostu olduğumuzu dosta, düşmana, herkese gösteriyoruz. İnşallah bundan sonra da kara günlerimiz olmaz ama kara olmayan günlerinde de milletimizin yanında olmaya gayret edeceğiz. Gücümüzü milletimizden alarak milletimizin yanında her zaman olmaya Türk Kızılay olarak devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim.
Bugün Erzincan olarak bir rüya daha gerçekleşti.
Bunlar rüyaydı bizler için. İlk konuşulurken Kızılay Maden Suyu'nun Erzincan'da fabrika kuracağı biraz sanki böyle acaba başarılacak mı, olacak mı şeklinde endişelerimiz vardı. Ama bugün geldik gördük ki gerçekten Türk Kızılay'ın Genel Başkanı, bu toprakların yetiştirdiği çok değerli Genel Başkanı Ahmet Akar kardeşimiz ve onun buradaki Erzincan Kızılay Şubesi Ferit Bayata kardeşimiz ve onun yönetimi ve tüm çalışanlarının gayretleri neticesinde, çünkü onlar inanmışlardı bu işe. Bugün hamdolsun dünyanın en güzel maden suyu artık dünyanın her köşesine ulaştırılacak. Bu arada Erzincan da iyi bir marka olacak. Burada Erzincan'ın ismi küçük de yazılmış olsa ama sonuçta Erzincan markası var burada. Ben tüm hemşehrilerim adına bu doğduğu topraklara doymaya değil, sadece ve sadece gönül borcunu ödemek için buraya gelen, Erzincan Afyon'dan sonra Erzincan'ı tercih eden ve herhalde 50 trilyona aşkınlık bir fabrikayı, günlük kapasitesi 1 milyon adet ama inanıyoruz ki bu 3 milyona çıkacak. Bu fabrikanın devamı biraz önce güzel bir müjde verdi. Dedi istendiği zaman 3 katta büyütülüyor. Ben Ahmet Akar ağabeyimize çok teşekkür ediyorum. Erzincan'da hemşehrilerim adına, milletimiz adına. Bak burada iyilik için, Kızılay için diyor. Biraz önce kendisi de ifade buyurdu. Dünyanın neresinde mazlumlar, mağdurlar varsa buradan elde edilen gelirler kara gün dostu olarak onlara da ulaştırılacaktır. Bu çok hayırlı bir hizmettir. Biz Erzincan'da hemşehrilerimiz adına bir kez daha Türk Kızılayı Genel Başkanı Ahmet Akar ağabeyimize, yönetimine, ekibine, hepsine çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Rabbime şükürler olsun. Gerçekten Erzincan'ın her evinde bir şehidi var. Ya depremlerden ya harplerden, ama hizmet edeni de çok. Allah razı olsun diyorum. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum.